Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk hardal sarısı bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizinle çok güzel bir örnek paylaşacağım. Yazmamı oyalamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım ve oyam için hazırladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak edenler YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak tığlama ile ilgili bütün paylaştığım detayları izleyebilirler. Yazmamın kenarında bugün çiçekli bir örnek paylaşacağım. Çiçekli örneğim için de arkadaşlar sarı ipimle kenarını tığlamıştım yazmamı. Çimenimi yapacağım. Üzerine çiçeklerini de krem rengi yapacağım. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum bu örneğimi. İplerimin numarasını söylemek istiyorum. Altın Başak marka her ikisi de. Altın Başak marka 413 numara sarı ve Altın Başak marka 911 numara krem rengi kullanacağım. Kullandığım tığımda her zaman tercih ettiğim Oya'da 22 numara tığımı bugün de kullanıyorum. Hemen örneğime başlamak istiyorum. Sarı ipimle demiştim çimenimi yapacağımı. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenin yapılışı çok kolay. Üzerine yapılışı da tanıdığımız, bildiğimiz bir şekilde ama çok güzel görünen bir oya oldu. Ben örnek mendilimin kenarına yaparken de alt kısmını krem rengi, üst kısmını sarı yapmıştım. Bu nedenle bu renkle devam etmek istedim. Bir defa doladım tığıma ipimi. Sonra burada geliyorum. Tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Böyle bir trabzan yaptım. Bu şekilde üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir zincir çektim üstüne. Bu şekilde bildiğimiz, daha önce birçok defalarda yaptığımız çimeni yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Çiçek yuvasının yapılışı da zor değil ama yapıldığı zaman, özellikle ilk ütüsü düzgün yapıldığında, hem ön yüzden hem de ters yüzden güzelce ütülendiğinde hiç problem çıkarmadan rahatça kullanabileceğiniz bir örnek oluyor. Şimdi burada 4-5 tane bu çimenden yapmak istiyorum çünkü yandan tutturulması gerekiyor. Trabzanımı yaptım, 5 zincirimi çektim, kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çekiyorum, yine bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim, yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Böyle birkaç tane çiçeğimi tutturacak kadar yaptım. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Trabzanımı yaptım. Buna kirpik yapmayacağım için iki tane zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. Bir sonrakinden girdim. İkişer ikişer çıktım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Düğümlüyorum tekrar. Şimdi bir tane kirpiksiz yaptık. Bir tane kirpikli yapmış olduk. Şöyle göstereyim daha yakından.
Üstüne bir zincir çektim. Bir kere doluyorum. Ve bir sonraki tığ battıdan tuttum. Tutturdum trabzanımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yönünü dönüyorum. Burada kirpik yapmadan bıraktığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile zincirimi tutturdum. Bir zincir çektim üstüne, düz yönümü döndüm. Düz yönümde sık iğne ile yuvadan giriyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doluyorum. Yine yuvaya geldim. Trabzanımı 4 zincirimin boyuna uydurarak ikişer ikişer çıkarak yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Aşağıya doğru birinci sık iğnem kirpiğimi düğümlerken yapıldı. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğnemi yaptım. Yine yuvaya sık iğne ile dönüyorum yedincisi. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Yine burada ikişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım ve üstüne 5 zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Buradan da çocukların da sesi geliyor arkadaşlar. İnşallah rahatsız olmazsınız. Buradan da 3 tane yaptım. 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. Düzelttim. 7.'yi yine yuvadan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Yine ikişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Yine ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Yedinciyi yine yuvadan yapıyorum. 3 dal bu şekilde yaptık. Şimdi altta kalan trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi bu şekilde düğümledim. Bu sanki yukarıdan gelen 5 zincirli kirpiğimizi düğümlemişiz gibi muntazam bir durum sağlayacak. Bir zincir çektim. Bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. Üstüne yine 5 zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben 15 tane arada kirpikli trabzan yapacağım. Siz de istediğiniz sıklıkta ne kadar seviyorsanız, ne kadar seyrek seviyorsanız ya da sık seviyorsanız ayarlayabilirsiniz. Çiçek yuvamız bu şekilde oldu. Şimdi ben bir tane daha çiçek yuvası yapacağım. Üst kısmının yapılışıyla devam etmek istiyorum. Ben çimenimi bu şekilde iki tane yaptım arkadaşlar çiçek yuvasını. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Şimdi çiçeğiyle devam edeceğim. Çok sade güzel olacak bence bu renklerle diye düşünüyorum. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum çiçeğime başlarken.
Burada arkadaşlar geldik. Oyamızın ön yüzünden başlıyoruz. Ön yüzünde çiçek yuvasının hemen dibindeki değil, onun bir önündeki çimenden, oradaki o 5 zincir çekerek yaptığımız kirpikten sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim. Geldim şu dalımın ucundaki yuvaya sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Sık iğne ile tutunduğum yuvadan bir defa daha girip çıkıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. 2 oldu. Yine 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Şöyle baktığım zaman tığımın üstünde toplam 5 tane ilmek oldu. Şimdi 2 2 geriye alarak bunların ucuna çiçeğini yapacağım. Çok güzel oluyor bence. Çok da kullanışlı da bir örnek oluyor. Ben daha önce bu oyadan buna benzeyen bu türden kendime yapmıştım ve kullanım olarak da çok rahat bulmuştum. Yine 2 geriye alıyorum. 2 geriye alıyorum. Burada en son 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuradaki ilk yuvadan görünüyor zaten arkadaşlar. Bu yuvadan kirpiğimi düğümlüyorum. İkinciden girdim, ilmeğimi çıkarttım. Üçüncüden girdim, ilmeğimi çıkarttım. En son şu aralıktan da giriyorum. Orada da bir ilmek var. İlmeğimi çıkarttım. İlk sırada 5 taneydi. Bu sırada tığımda 4 tane ilmek kaldı. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. İkişer, ikişer. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geriye dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Sıradaki ilmeğimden ipimi çıkartıyorum. Bir sonrakinden yine ipimi çıkardım. Bu şekilde yine ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Sıradakinden ilmeğimi çıkarttım. İkisini birden düğümlüyorum. Uçta kalan yuvada 2 tane kirpik yapacağız. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yine düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Şimdi uçtakine 2 tane yaptık. Bir öncekine sık iğne ile giriyorum. Herhangi bir şey yapmadım. Zincir çekmedim. Başka bir kirpik yapmadım. En son sık iğne ile kapattığım ilmeğimi bıraktım. Bir sonraki yuvaya yine sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Bir sonrakine yine sık iğne ile giriyorum. İzleyerek yaparsanız bana Instagram'da DM'den bu oyanın yaptım ama olmadı şeklinde gelen fotoğraflarında tamamen yan tarafı kirpikle doldurmuşlar olarak oluyor. Yani sık iğneden kapattıktan sonra diğer tarafa sık iğne ile geçmek yerine yine zincir çekerek geçenlerde böyle bir yanlış durum ortaya çıkıyor. Bir de bir kişiden iki kişiden gelmedi. Herhalde bir 8-9 kişiden benzer şekilde fotoğraflar geldi. Buna dikkat edin. Yine 5 zincir çekip aynı yuvaya kapattım. Sık iğne ile bir sonraki yuvaya da yine sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm.
Burayı da kapattım. Şimdi çiçeğimin 2, 4 tane bu tarafında, 2, 4 tane de bu tarafında kirpik oldu. En son yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Üzerine 1, 2 zincir çektim. Ortadaki dalıma geliyorum. Aynısını tekrar yapacağım. Birazcık daha hızlı yapmak istiyorum sadece arkadaşlar. Sık iğnemi yaptım. İkinci ilmeğim. Üçüncü, dördüncü, beşinci, 2 2 çıkacağım burada hemen. 1, 2, 3, 4, 5 zincir geri dönüyorum. Kirpiğimi yaptım. Bu örnek çok güzel oluyor. Biraz emeği çok ama kalıp gibi oluyor bittiği zaman. İyi ki bu örneği yapmışım diyeceksiniz böyle bir örnek denerseniz eğer arkadaşlar. Yine üstüne 5 zincir geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Örnek mendilinize mutlaka ekleyin. Çünkü videoyu bir kere izleyenler genellikle ikinci kez şu örneğin videosunu arıyorum ama bir kere görmüştüm bulamadım filan şeklinde de dönüş yapanlar oluyor. Örnek mendilinize eklemeniz benim tavsiyem. Bu şekilde sürekli gözünüzün önünde olabilir. Ya da mesela oynatma listesine de ekleyebilirsiniz. Kendi oynatma listenizi oluşturabilirsiniz beğendiğiniz örneklerden. Bu şekilde döndüm. Son uç noktadaki kirpiğimi, ikinci kirpiğimi de düğümlüyorum. Bu yuvayla işim bitti. Diğerine sık iğne ile başlıyorum girmeye. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine sık iğne ile döndüm. Kapatıyorum. Sıradakine yine sık iğne ile girdim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine döndüm. Kapatıyorum. Yine bir sonrakine de sık iğne ile girdim. 5 zincirimi çektim. Yine kapattım. Bu tarafta tamamlandı. Şimdi yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. 2 tane zincirimi çektim. Dediğim sayılarla giderseniz benimkiyle aynısı olur. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki dalıma sık iğne ile girdim. Birazcık ip dolayacağım ben. Hemen devam ediyorum aynı yuvaya. İkinci ilmek, üçüncü ilmek, dördüncü ilmek, beşinci, 2 2 çıkıyorum kirpiklerimi. 2 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim, geri dönüyorum. İlk kirpiğimi böylece düğümlemiş oldum. İlmeklerimi yine sıra sıra boşluklardan girip çıkarıyorum. Bu boşlukları yaparken bulması daha kolay olacaktır. İzlerken biraz görünmüyor olabilir. Şöyle göstereyim. 2 2 geriye yine alıyorum. Kirpikler 5 zincirle yapılıyor. Yine 2 2 geriye alıyorum.
Verdiğim sayılarla dediğim şekilde yazmanın tığlamasından itibaren yaparsanız benimkiyle aynısı olacaktır. O konuda hiçbir endişe yaşamayın. İzleyerek yaparsanız hemen kolaycacık yapabilirsiniz. 2 dakikada halloluyor, merak etmeyin. Yine 5 zincirimi çektim, kirpiğimi düğümledim. Yine yuvaya girdim. Yine 5 zincir çekiyorum. Yine kirpiğimi düğümlüyorum aynı yerden. Yine aynı şekilde son yuvadayım. Son yuvama da önce sık iğne ile giriyorum. Giremedim bir türlü, hep ipin içinden geçti ama düzelttim. Yine 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi kapattım buraya. Şimdi burada bir tane farklı nokta var arkadaşlar. Yuvaya da son sık iğnemi yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Başlarken yaptığım gibi kapatmasını da yapmam gerekiyor. Bir tane zincir çekmiştim. Birinciyi boş bırakıyorum. Çiçek yuvasından sonraki kirpiğimi ikinci kirpiğimden de sık iğne ile tutturuyorum. Burada ipimi keseceğim ben. Şöyle tutturdum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Ütüleyip göstermek istiyorum size. Ben örneğimin diğer çiçeğini de hazırladım arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Ben bu sıklıkta yapmayı uygun buldum. Siz istediğiniz sıklıkta ayarlayabilirsiniz. Aradaki çimen sayısını ona göre değiştirebilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Bence çok güzel bir örnek oldu. İnşallah beğenirsiniz ve denersiniz. Yakın plan fotoğraflar için beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin diyelim. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde de sağlıkla, mutlulukla kullansın.